Doğu Karadeniz'in bir sahil ilçesi olan Çarşıbaşı, Trabzon'un batı ilçeleri arasında yer alır. Karadeniz'in simgesel değerleri olan balıkçılığı, fındığı, mısırı, fasulyeyi, patatesi, keşanı ve dutu bünyesinde barındıran Çarşıbaşı, geçmişten geleceğe taşınacak birçok değere ev sahipliği yapmaktadır. Bu değerlerden en sağlıklı, en lezzetli ve en tatlı olanı şüphesiz ki dut pekmezidir. Yüzyıllardır bir önceki nesilden bir sonraki nesile el vererek aktarılan bu lezzet iyi bir antioksidan kaynağıdır ve kalp hastalıkları, mide rahatsızlıkları gibi birçok hastalık için alternatif tıpta sıklıkla kullanılmaktadır. Dut pekmezi aslında Karadeniz toprağının bereketi, ailenin genç ve atak erkeklerinin emeği ve Karadeniz kadınının el lezzetidir. Her güzel şey gibi zor ve emek isteyen ama bu emek ve zorluğun karşılığını damak tadına dönüştüren bir lezzettir. Dut pekmezinin hazırlanış öyküsü sabahın ilk saatleriyle başlar. Ailenin genç ve atak erkekleri heybetli dut ağaçlarına çıkarak dutları silkelerler ve Karadeniz'in bereketini ağaçların altına açılan çadırlara dökerler. Çadırdan toplanan dutlar kaplara alınarak pekmeze dönüşme yolculuğuna başlarlar. Dutlar tek tek özenle seçilir. Karadeniz kadını çocuklarının ağız tadını, sofraların bereketini, kahvaltı sofralarının neşesini seçtiğini bilir gibi ağzında neşeli bir Karadeniz türküsü mırıldanarak saatler sonra ortaya çıkacak pekmezin tadına tat katar. Seçilen dutlar kaynatılacak bakır kazanlara alınarak elle ezilir. Pekmeze el lezzetinin katıldığı asıl işlem budur.
Fadime teyze eliyle ezerken eşine de biraz sitem eder gibi "Bu iş erkek işidir uşağım" dese de lezzetin mübarek ellerinde olduğunun farkında değildir. İyice ezilen dutlar bakır kazanların içinde kızılağaç odunundan yakılan ateşin üstüne alınır ve dutun bütün lezzetinin ve faydasının şıraya aktarıldığı ilk kaynatma işlemine başlanılır. Kaynatma işlemi boyunca sürekli karıştırılır ki dutun özü şıraya kendini teslim etsin ve lezzet her tarafa eşit dağılsın. Çok da uzun sürmeyen ilk kaynatma işlemi posa ve şıranın birbirinden ayrıldığı ana kadar devam eder. İlk kaynatma işlemi tamamlanmış dutlar artık dut formunu kaybetmiş, posa ve şıraya dönüşmüştür. Bu aşamada Fadime teyzenin belki annesinden, belki de ninesinden aldığı maharetli elleri şıra ile posayı ayıracak süzme işlemini gerçekleştirir. Süzülen şıra tekrar bakır kazana alınarak artık pekmez olana kadar kaynamak üzere tekrar ateşin üstüne alınır. Adeta Karadeniz ikliminin pekmezin öyküsüne katkı sunmak için yeşertip büyüttüğü kızılağaçlar, şıra pekmeze dönene kadar çorbada tuzum bulunsun edasıyla usul usul yanar. Şıranın pekmeze dönüşmesi kolay olmaz. Saatler süren kaynama işlemi sırasında şıranın köpüğü defalarca alınır. Yavaş yavaş kıvam alan şıranın ismi artık pekmeze dönüşmüştür bile.
Sabahın erken saatlerinden ikindi saatlerini bulan pekmez öyküsü artık sofralarda devam edecektir anlatılmaya. Bazen bir hastaya şifa olacak, bazen bir çocuğun okul beslenmesine tatlı bir katık olacaktır. Çarşı başında bir gelenektir dut pekmezi. Dut, hasat mevsimi gelince tatlı bir telaş başlar evlerde. Pekmezin yapılacağı günü belirlemek bir sabırsızlıktır. Bazen torunlar gelmeden yapılmak istenir, bazen gurbetteki çocukların dönüşüne yetişsin istenir. Dut pekmezinin Çarşıbaşı için yaşatılan ve yaşatılması gereken tatlı bir öykü olarak ezelden ebede aktarılması dileğiyle.